Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda yine örmesi gayet kolay ve zevkli güzel bir desen çalışması yapacağız arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Elimdeki var olan bir patik ipe ve 3 numaralı şişle bu örgümü öreceğim. Hemen başlayalım. Desenimiz için 4 ve katları artı 2 ilmeğe ihtiyacımız var. Hemen ilmeklerimizi atalım. Şimdi 18 tane ilmek atmayı planlıyorum. Çok sıkmadan 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bu 16 tane desenimiz için kullanacağımız ilmekler. 17 ve 18. ilmekte kenar patı ilmekleri. Şimdi arka taraftan evvela lastik niyetine bir sıra düz öreceğim ve ön tarafa bir sıra haroşa çıkmasını istiyorum. Bütün ilmekleri sıranın sonuna kadar düz örelim. Evet. Son ilmek ters. Ve ön tarafa geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar desenimiz arka taraftan kurulacağı için evvela önden bütün ilmekleri düz örüyoruz. Birinci sıramız önden hepsi düz. Bütün ilmekleri ön taraftan düz örüyoruz ve arka tarafa geçiyoruz. Son ilmeğimiz ters. İkinci sırada burada desenimizi kuruyoruz arka tarafta. İlk ilmeği örmeden aldım. Hemen sıradaki ilmeğimi ters ördüm ve sıradaki ilmeğimi iki kere dolayarak ters ördüm. Ve sıradaki iki, üçüncü, dördüncü ilmeğimi de iki kere dolayarak ters ördüm. Araya iki tane ters. Bu görmüş olduğunuz iki ilmeği iki kere dolayarak ters örüyorum. İki kere doladım ve ters ördüm. Araya iki tane normal ters ördüm ve iki tane ilmeğimi iki kere dolayarak ters örüyorum. 2 ilmek ters, 2 ilmeği dolayarak birinci ilmeğimi iki kere dolayarak ördüm. İkinci ilmeğimi iki kere dolayarak ördüm. Bir tersle başlamıştık ve bir tersle bitirdik. Son ilmeğim ters. Arka taraftan döndük ön tarafa ve üçüncü sıramız. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, iki kere dolayarak ördüğümüz ters ilmeklerle yer değiştirme yapacağız. Bakın burada bir düz var. Burada iki kere dolamalı, iki kere dolamalı ve bir tane düz ilmek var. Şimdi birinci düzü alıyorum ve iki kere dolamalı olan ilmeği açıyorum.
Ve düz ile dolamalı olan ilmeği yer değiştiriyorum ve ikisini ayrı ayrı düz örüyorum. Yani yer değiştirerek düz ördüm. Sıradaki dolama iki kere dolayarak ördüğümüz ilmeği aldım. Şişimi açtım ve bakın bu sefer önden ve diğerini arka taraftan tutarak yer değiştirdim ve ters düz ördüm. Şimdi sıradaki ilmeği aldım. Dolamalı olan ilmeği açarak şişime aldım. Bakın bu ilmeği arkadan, bu ilmeği önden aldım ve düz ördüm. Yer değiştirdim. Ve sıradaki ilmeğimi aldım, açtım ve bu ilmeğimi de aldım. Yer değiştiriyorum ve düz ördüm. Bakın bir düz, bir dolamalı, ikinci dolamalı, tekrar bir düz ilmek var. Evvela bu düz ilmekle bu görmüş olduğunuz dolamalı, iki kere dolamalı olarak ördüğümüz ilmeği aldım şiş, sağ şişime. İlk ilmeği arkadan, ikinci ilmeği önden alarak yer değiştirdim ve düz ördüm. Daha sonra bu ilmeği açarak şişime aldım. Bu ilmeği de aldım. Bu ilmeği önden ve bu ilmeği de arkadan alarak düz ördüm. Şimdi yine ilmekleri aldım. Bu ilmeği arkadan, bu ikinci ilmeği önden alarak yer değiştirdim, düz ördüm. İlmekleri şişme aldım. Bakın bu ilmek üçüncü ilmek oluyor önden, dördüncü ilmek de arkadan alarak düz ördüm. Son ilmeğim ters. Ve desenimiz arkadaşlar burada çıkmış oldu. Arka tarafa dönüyoruz. Son sırası bütün ilmekler ters. Bir kere daha tekrarlayacağız. Şimdi bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Son sıramız. Evet arkadaşlar. Şimdi yine videonun başında olduğu gibi bütün ilmekleri ön taraftan evvela ne yapıyorduk? Düz örüyoruz. Birinci sıra yine. Son ilmek ters. Arka tarafa dönüyoruz. İlk ilmeği aldım. Bir ilmek ters örerek başladım. Sıradaki ilmeği iki kere dolayarak ördüm. Bir sonrakini de iki kere dolayarak ördüm. Araya iki ters ilmek.
Hemen sıradaki iki ilmeği iki kere dolayarak ters örüyorum. Araya iki ters. Sıradaki iki ilmeği iki kere dolayarak ters ördüm. 2 ters. Sıradaki iki ilmeği iki kere dolayarak ters ördüm. Ve son kez ters örüyorum. Kenar ilmeğimiz de ters. Ve yine desenimizi burada uygulayacağız. İlk ilmeği aldım. Bakın birinci ilmekle ilmeği, üçüncü ilmeği, pardon, ilk ilmeği aldıktan sonra birinci ve ikinci ilmeği şişime aldım. Birinci ilmeği önden, ikinci arkadan, birinci ilmeği önden alarak düz ördüm. Sıradaki ilmeğimi aldım, açtım ve dördüncü ilmeği aldım. Üçüncü ilmeği önden, dördüncü ilmeği arkadan alarak düz ördüm. Sıradaki birinci ilmekle dolamalı olarak bekleyen ilmekleri şişime aldım. Birinci ilmek önden, pardon arkadan, ikinci ilmek önden yer değiştirerek düz ördüm. Üçüncü ilmek ve dördüncü ilmeği aldım. Üçüncü ilmek önden, dördüncü ilmek arkadan alarak ördüm. Birinci ilmeği aldım. İkinci ilmeği açarak şişime aldım. Birinci ilmeği arkadan, üçüncü ilmeği önden, ikinci ilmeği önden alarak düz ördüm. Üçüncü ve dördüncü ilmeği şişime alarak düz ördüm. Yer değiştirerek. Birinci ilmekle ikinci ilmeği şişime aldım. Birinci ilmeği arkadan, ikinci ilmeği önden aldım, düz ördüm. Üçüncü ve dördüncü ilmeği şişime aldım. Üçüncü ilmeği önden, dördüncü ilmeği arkadan alarak düz ördüm ve desenimizi bitirdim arkadaşlar. Ve son sırası yine arka taraftan ne yapıyoruz? Ters örüyoruz. Bütün ilmeklerimiz, son sıramız ters. Evet, bu şekilde arkadaşlar iki sıra sizinle çalışmış olduk. Şimdi tekrar desen kurmak için ne yapacağız? Önden bir sıra düz ördükten sonra yine arka taraftan desenimizi kuracağız ve önden görmüş olduğunuz bu işlemi gerçekleştireceğiz. Kaydırmadan dikkatli yukarı doğru örgümüzü örelim. Daha önceden ben bu örgümü büyük bir modelde çalıştım. Bakın arkadaşlar. Şöyle çok kibar bir model, hafif ajurlu.
Evet, inşallah beğenmişsinizdir. Örgümün arka tarafı ve ön tarafı. Dilerseniz şu aradaki mesafeyi bir sıra daha önden ve arkadan giderek arasında açabilirsiniz. Buradaki desen aralıklarını size bırakıyorum arkadaşlar. Evet. Başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.